Arkadaşlar herkese selam. Bugün çocuklar için hangi fonlar alınmalı? Çocuklar adına yatırım yapılırken hangi yatırım fonları tercih edilmeli? Biraz bu kısma değineceğiz. Bana çokça soruyorsunuz hem Twitter'dan hem YouTube yorumlarında. Ben çocuğum için yatırım yapıyorum. Hangi yatırım fonlarını almalıyım? Hangi temadaki fonları almalıyım? Ne tarz fonlar almalıyım? Bir diğer sorulan soruysa genel itibariyle şu oluyor. Ben kendime veya çocuğuma şu şu fonları alacağım. Gözümü kapatacağım. Her ay yatırım yapacağım ve beş yıl boyunca satmayacağım. Yani arkadaşlar bu çok mantıklı bir kısım değil. Yatırım yaptığınız fonun yönetimi değişebilir. Başka bir portföy yönetim şirketine dahil olabilir. Yöneticisi değişebilir. Yöneticisi değişen bir fonun geçmiş başarılarının hiçbir anlamı yoktur. Çünkü geçmiş başarı elde eden eski yöneticidir. O yüzden siz bilinçsiz bir şekilde ben her ay bu fonu alayım tak tak paramı atayım şeklinde yatırım yaparsanız mağdur olma şansınız çok yüksek. Bilinçli olmanız ve özellikle çocuğunuz için yatırım yapıyorsanız bilinçli bir yatırım yapmanız lazım. Bunu yaparak da çocuğunuza örnek olun. Çocuğunuza da bu duyguyu aşılayın, bu kısmı aşılayın. Arkadaşlar ben bu temada iki video çekeceğim. Bu videoda biraz takipçilerin talebini karşılayacak şekilde temalardan bahsedeceğim. Ardından ikinci videoda ise biraz daha gelecekte potansiyeli olabilecek, ön plana çıkabilecek temalardan bahsedeceğim. Burada bahsedeceğim temalar genel itibariyle çok temel temalar. İkinci videoda biraz detaylandıracağım. Bilginiz olsun. İlk temamızdan başlayalım. İlk temamız arkadaşlar nakit temettü ödeyen fonlar. Şu an serbest olmayıp nakit temettü ödeyen üç tane fonumuz var. Birisi Ata Portföy'ün A Y A fonu, diğeri Azimut Portföy'ün G S P fonu ve son olarak da yeni çıkan İş Portföy'ün K P H kodlu fonu. K P H fonu çok yeni bir fon. Daha portföy dağılım raporunu bile görmedik. En azından şu aşamada bu fondan pek fazla bahsetmeyeceğim. Biz A Y A fonuna geri dönelim. İlk olarak şu kısma değinelim. Neden nakit temettü ödeyen bir fon seçiyoruz çocuğumuz için? Çünkü arkadaşlar çocuğumuza yatırım mentalitesini aşılamamız lazım. Örnek veriyorum, siz çocuğunuz için her ay yatırım yapıyorsunuz. Her ay bu fonu alıyorsunuz. Bu fon size yılda dört kere temettü veriyor. A Y A fonu, G S P fonu yılda iki kere veriyor. Çocuğunuza fondan gelen temettüyle bir ödüllendirme yapmanız lazım ki çocuk gerçekten yatırım mentalitesini anlasın. Paranın değerini anlasın. Paranın yavrulayabildiğini anlasın. Küçük yaşta para biriktirmeyi, daha doğrusu yatırım yapmayı çocuğumuza aşılamamız lazım. Bu yatırım işlerini anlayabileceği yaşa kadar bu fondan gelen nakit temettüyle isterseniz aynı fonu tekrar alarak bileşik getiriyi sağlayabilirsiniz. Ama şöyle de bir gerçek var ki bu nakit veren temettü fonları varlıklarını devam ettirdikleri sürece çocuklarınız için çok büyük bir nimet olacaktır. Çünkü bunlar pasif gelir sağlar arkadaşlar. bir milyon T L'niz olabilir, iki milyon T L'niz olabilir. Eğer siz bu parayı yönetmeyi bilmiyorsanız bu para bir yerde bitecektir. Pasif gelir sağlayan yatırım enstrümanları sayesinde bu avantajlardan yararlanabilirsiniz. Bu kısmı asla unutmayın derim. A Y A ve G S P fonlarını belirtmemin sebebi sadece şu an nakit temettü ödeyen bu fonların olması, K P H dışında serbest olmayan. İlerleyen süreçte başka fonlar çıkarsa bu fonları da o listeye dahil edebilirsiniz. Burada anlattıklarımı kesinlikle fon fon değerlendirmeyin, konu başlıkları olarak değerlendirin. Zaten ben geçtiğimiz zamanlarda bu fonu incelemiştim detaylı bir şekilde. Sağ üstteki karttan o videoda ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci temamız yerli teknoloji teması. Uzun vadede Borsa İstanbul'da yatırım yapılabilecek nadide temalardan birisi kesinlikle. Çünkü bizim teknoloji şirketlerimiz yurt dışındaki teknoloji şirketlerine kıyasla biraz geri planda ve daha gidecek çok yolları var. Teknoloji ise yıldan yıla gelişiyor ve şirketlerimiz de bundan etkileniyor tabii ki. Mesela T T F onun hisse portföyünden birkaç şirkete bakmak gerekirse M I A Teknoloji denen şirket NATO ihalelerine girmeye başladı çok uzun bir süre önce. Reeder Teknoloji yakın zamanda elektrikli araç üretimine başlayacağını duyurdu. Modellerini falan da duyurdu. Aselsan'ı zaten aramızda bilmeyen yoktur. Mesela Logo Yazılım geçmiş zamanlarda e-devlet yapan şirket. Yeni halka arzlardan Patek şirketi vardı mesela. Bu şirketimizde insansız helikopter konulu bir projesi vardı. Netaş şirketi ise geçtiğimiz yıllarda Nvidia ile bir anlaşma sözleşmeye düzenlemişti. Kısaca özetle bu şirketler çok potansiyelli şirketler fakat uzun vadede potansiyeli barındırıyorlar. Kısa yani birkaç haftada birkaç ayda değerlenebilecek şirketler değiller. Tabii ki değerlenebilirler ama ben şu an size teoriden bahsediyorum tamamen. Arkadaşlar bu tema yakın zamanda çok fazla değerlenmiş bir tema zaten. Gördüğünüz gibi burada en dipten Aralık'tan Şubat'a yani iki ayda neredeyse yüzde yüz getiri sağlamış. Paranızı ikiye katlamış bir tema. Benim burada size demek istediğim bu temanın vasfı ve uzun vadede potansiyel olabileceğidir. Özellikle çocuklar için yatırım yapıyorsak bu tarz temaları gözü kapalı uzun vadede tutmak amacıyla yatırım yapılabilir diye düşünüyorum. Hatta bakın arkadaşlar, Yancep mobil uygulaması ana sayfasındaki birikimin hesapla kısmı sayesinde bu fona beş yıl boyunca her ay on bin T L yatırım yapsaydık ne kadar paramız olurdu? Diğer yatırım enstrümanlarında ne kadar paramız olurdu? Böyle bir hesaplamayla karşılaşıyoruz. Gerçekten çok değerli bir hesaplama. Siz de Yancep mobil uygulamasını kullanmak istiyorsanız açıklama kısmından indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi beş yıl boyunca her ay on bin T L atıldığı vakit toplam yatırılan para altı yüz bin T L oluyor. T T fonda değerlenen paramız ise üç milyar T L'ye geçiyor gördüğünüz gibi. O sırada BIST yüz endeksi ile arasında bir milyon T L'ye yakın bir fark var. Dolardan zaten bahsetmiyorum. Altında da benzer bir durum söz konusu. Mevduatı direkt üçe katlamış diyebiliriz. Aylık yatırım yapacak insanların bu tarz verilere göz atması çok önemli kesinlikle. Arkadaşlar üçüncü temamız ise yabancı teknoloji teması. Özellikle çocuklarımız için yatırım yapıyorsak, uzun vadede bu fonları, bu temaları satmak istemiyorsak yabancı teknoloji teması kesin olması gereken bir tema. Burada arkadaşlar Azimut Portföy'ün T E J kodlu teknoloji fon sepeti fonu var. Bu fon yeni bir fon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece elimizde şu anlık üç aylık bir getiri verisi mevcut. Bu fonu benim beğenmemin sebebi varlık dağılımının aktif olması, aktif bir şekilde yönetilebileceğini düşündüğüm için bu fonu seçtim. Zaten bu fona ben de yatırım yapıyorum. Tabii ki ilerleyen süreçte fikrim değişir, satabilirim. Öyle bir durum olursa zaten size videoyla haber veririm. Özellikle yurt dışı teknoloji temasında çok ön plana çıkabileceğini düşündüğüm bir fon. Bakın arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse yurt dışı teknoloji temasında birçok fonumuz pasif yönetiliyor. Bunlar nedir? A F T fonu. Adamlar bildiğiniz hisseleri almış, hepsinden birer birer almış, yüzdelik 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 öyle bırakmış. Çok pasif bir yönetim var. Bakıyorsunuz yayda da benzer bir durum var. Bu fonlar arkadaşlar çok büyük fonlar, çok büyük fon toplam değerlerine sahipler. Fakat yönetim itibariyle pasif bir yönetime sahipler. O hususta da dikkat etmek lazım. İlerleyen süreçte T E C gibi fonlar aktif yönetime sahip. Yurt dışı teknoloji temalı fonlar çok ön planda olacaktır diye düşünüyorum ben kesinlikle. Bakın özellikle gözüm kapalı yurt dışı teknoloji temasını yatırım yapmak istiyorum diyenler varsa bu fona kesinlikle göz atsın derim. Yurt dışı teknoloji temasında diğer bir başarılı fonumuzsa O G T arkadaşlar. Q N B Finans Portföy'ün O G T kodlu teknoloji fon sepeti fonu. Bu fonda arkadaşlar yurt dışı teknoloji temasında gerçekten etkin bir yönetime sahip. Hem O G T hem T E C arkadaşlar Nasdaq yüz teknoloji endeksini takip eden fonlar. Karşılaştırma ölçütleri direkt Nasdaq yüz teknoloji endeksi yani. Tekrar belirtiyorum. Çocuklarımız için uzun vadeli yatırım yapacaksak yurt dışı teknoloji teması kesinlikle portföyde yer edinmesi gereken bir tema. Yani kısaca arkadaşlar çocuklarınız için yatırım yapmadan önce İlk olarak temaları belirleyin. Temalardan sonra fonları belirleyin. Hangi fon daha karlı olabilir, hangi fon daha iyi yönetime sahip şeklinde detaylandırmalara girebilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, yurt dışı teknoloji temasını asla hafife almayın ve portföyden eksiltmeyin. Özellikle çocuklar için uzun vadeli sepetinizde. Arkadaşlar diğer bir temamız ise temadan bağımsız hisse senedi yoğun fonlar arkadaşlar. Ama buradaki temadan bağımsız kısmını biraz daha açacağım ben size. İlk olarak M A K fonundan başlayalım. Marmara Kapital Portföy'ün M A K kodlu hisse senedi yoğun fonu arkadaşlar. Bu fonun yöneticisi Haydar Hoca'nın fon işleme başladığından beri bu fonun yöneticisi kendisi. Zaten kendisiyle de bir röportaj yapmıştım. Sağ üstteki karttan ilgili röportaj videosuna ulaşabilirsiniz. Kesinlikle bu fona yatırım yapmadan önce veya bu fona da yatırım yapıyorsanız o videoyu kaçırmayın. Fon yöneticisinin yatırım mentalitesini, yatırımcı düşünme tarzını yakalamanız, bir fona yatırım yapmadan önce bunu öğrenmeniz çok önem arz ediyor. Peki neden bu fonu seçtim arkadaşlar? Dediğim gibi arkadaşlar size temadan bağımsız hisse senedi yoğun fon temasından bahsettim. Sadece anlatacağım fonlarla kıyasla değil, temadan bağımsız olan pek çok hisse senedi fonu var. Ama burada dikkat etmeniz gereken kısım fon yöneticisinin düşünce tarzı ve marifeti diyebiliriz. Bu fon yönetimi arkadaşlar değer yatırım yapıyor. Teknik analiz kullanmıyor. Sadece temel analiz kullanarak şirketlerini seçiyor ve değerlenmesini bekliyor. Zaten son beş yılında en karlı fonu kendisi direkt. Türkiye'ye değer yatırım kavramını getiren bir fondur. Uzun vadeli bir fondur arkadaşlar. Çok riskli bir fondur. Bakın burada getiri bilgilerine baktığımız zaman kimi zaman endeksin gerisinde kaldığını, kimi zaman rakip fonlara kıyasla geri planda kaldığını görebiliyoruz. Özellikle son bir yılda gerçekten rakiplerine kıyasla kötü bir performans sergilemiş. Fakat son beş yılda da yüzde üç bin civarı getiriyle birinci sırada yer alıyor kendisi. Yani bu fon yöneticisinin uzun vadeli değer yatırım yaptığını asla unutmayın arkadaşlar. Hatta ufak bir hesaplama yapmak gerekirse bakın buradaki hesaplama yine aynı şekilde beş yıl boyunca her ay on bin T L'lik bir yatırım söz konusu. Toplam yatırılan para direkt altı yüz bin. T T fonundaki görüntümüz üç milyon T L civarı iken bu fonda arkadaşlar beş buçuk milyon T L civarı bir getiri elde etmişiz. Endeksi ikiye katlamış, doları dörde katlamış, altını ikiye katlamış. Gördüğünüz gibi hepsinin üstünde bir getiri performansı söz konusu. Uzun vadeli yatırım budur arkadaşlar. Uzun vadeli yatırımın ekmeğini yemek budur. Diğer bir fon ise arkadaşlar Strateji Portföy Yönetiminin S T bir kodlu birinci hisse senedi yoğun fonu. Bu fonun yöneticisiyle de bir röportaj yapmıştım. Sağ üstteki karttan ilgili videoya ulaşabilirsiniz. Özellikle bu fona yatırım yapacaksanız veya şu anda zaten halihazırda bu fona yatırım yapıyorsanız ilgili videoyu kesinlikle kaçırmayın derim. Çünkü bu tarz röportaj videoları yatırım yaptığınız fonların yöneticisi hakkında bilgi sahibi edinmenizi sağlar ve yatırımcı düşünme tarzını açıklar arkadaşlar. Bu fonun da yönetimi arkadaşlar M A K fonu ile biraz benzerlik gösteriyor. Belli şirketleri seçiyor ve teknik analiz kullanmadan yine temel analiz kapsamında bu şirketleri seçerek ederine gelmesini bekliyor. Büyük risk içeren fonlar bu iki fon, fakat uzun vadede yatırımcısını üzmeyecek fonlar. Özellikle çocuklarımız için bu tarz fonlara dikkat etmemiz lazım. Ve arkadaşlar çocuklarımız için yaptığımız uzun vadeli yatırımlarda kesinlikle bu tarz bir fon olması lazım. Bakın direkt bu fon olması lazım demiyorum. Bu tarz bir fon olması lazım. Çünkü arkadaşlar Ata Portföy Yönetiminin A V kodlu ikinci hisse senedi yoğun fonu son on yılda arkadaşlar endeksi, yani Borsa İstanbul yüz endeksini sürdürülebilir şekilde yıllık bazda geçmiş ve üstünde seyretmiştir arkadaşlar. Yani borsa bir yılda örnek veriyorum yüzde yüz getirmiş, bu fon yüzde yüzün üstüne getirmiş. Borsa bir yılda yüzde eksi on yemiş, bu fon yüzde eksi beş yemiş. Bu mantığı öyle düşünebilirsiniz. Özellikle sürdürülebilir düzenli getiri. Bakın en yüksek demiyorum arkadaşlar. Sürdürülebilir Düzenli getiri. Bu çocuklarımız için çok önemli bir konu. Zaten bu A A V fon yöneticisi video başına bahsettiğim Ata Portföy'ün Aya kodlu fon yöneticisiyle aynı arkadaşlar. İki fon da aynı kişi yönetiyor. Bilginiz olsun. Zaten A A V ve Aya fonların yöneticisi arkadaşlar Mehmet Gers Twitter'da, yani yeni ismiyle X'te aktif bir şahıs. Aktif şekilde yatırımcıları bilgilendiriyor, sorularını cevaplıyor. Herhangi bir sorunuz varsa kendisine Twitter'dan yeni isimle X'ten rahatça ulaşabilirsiniz. Yatırımcı dostu bir profile sahip kendisi. Arkadaşlar son temamızsa kıymetli maden teması. Açık konuşmak gerekirse ben kıymetli maden temasında altın dışına çıkılmasını çok düşünmüyorum. Gümüş de tercih edilebilir ama çok da bir fark yok genel itibariyle. Zaten uzun vadede arkadaşlar altın teması hisse senedine yenilen bir tema. O kısımda atlamamak lazım. Özellikle arkadaşlar orta yaşlı ve yaşlı diyebileceğimiz insan kesimi altın yatırımı dışına çıkmıyor. Bu çok ezber bir düşünce arkadaşlar. Zaten geçmişten kalan bir aksiyon olduğu için onlar da bu şekilde aksiyon almaya devam ediyor. Kesin ama kesin yanlış bir durum. Altın yatırımı uzun vadede hisse senedi yoğun fonların çok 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 gerisinde kalan bir yatırım tarzıdır. Zaten az önce size gösterdiğim tablolardan da bunu görebilirsiniz. Mesela M A K tablosuna bir daha bakacak olursak bakın son beş yılda her ay on bin T L yatırım M A K fonunda beş buçuk milyon T L olurken altın fonunda iki buçuk milyon T L bile olamamış. Aradaki farkı umarım net bir şekilde siz de anlayabilmişsinizdir. Fakat risk yönetimi açısından, portföydeki riski dağıtmak açısından kıymetli maden teması tercih edilebiliyor. Bu hususta da arkadaşlar K Z L fonu hem altın hem katılım temasıyla ön plana çıkan başarılı fonlardan. Çünkü arkadaşlar bu fon içerisinde yüzde doksan dokuz oranında altın var. Altın düşerse bu fon da düşüyor. Altın yükselirse bu fon da yükseliyor. Zaten geçtiğimiz ayda bu fonun da incelemesini yapmıştım. Sağ üstteki karttan bu fonun da detaylı incelemesine ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Bu temada iki video çekeceğim. Yani çocuklar için hangi fon temalı iki video çekeceğim. İlk videomuz direkt bu şekildeydi. İnsanların fazla kafasını kurcalamadan yatırım yapabileceği fonlardan bahsettim. Bunlar neydi? Nakit temettü veren fonlar. Neden nakit temettü veren fonlara yatırım yapmalıyız çocuklarımız için? Çünkü arkadaşlar fonlarda gelen nakit temettülerle çocuklarımıza onlara o paranın anlamını, değerini anlatmalıyız. Paradan para çıktığını göstermeliyiz. Diğer bir temamız da yerli teknoloji temasıydı. Yerli teknoloji temasının uzun vadede ülkemizden çok büyük potansiyel barındırdığından bahsettik. Yabancı teknoloji teması da aynı şekilde. Son olarak da hisse senedi yoğun fonlardan bahsettik. Tabii ki her fonun yöneticisinin düşünce tarzı çok önemli arkadaşlar. Her fonun yönetim şekli farklı. Bu fonlara yatırım yapmadan önce izahnamelerini, yatırımcı bilgi formlarını ve varsa da benim gibi kanallardan röportaj yapan insanları takip edin. Kıymetli maden temasını da tabii ki geri planda bırakmayın. Uzun vadede risk dağılımı açısından kıymetli maden teması da önemli bir tema. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda sormaktan lütfen çekinmeyin. Ben çünkü tüm yorumlara tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.